Merhabalar, bu videomuzda sizlerle birlikte tarayıcılardaki ilk açılış sayfasına Google nasıl yaparız bunu göreceğiz. İki tarayıcı üstünde anlatacağım. Bilgisayarımda kurulu iki tarayıcı var. Google Chrome ve Microsoft Edge. İlk olarak Google Chrome'dan başlayalım diyeceğim. İlk açtığımda şu an Google açılıyor zaten. Bunu bir kaldıralım. Ondan sonra devam edelim. Sıfırdan gösterelim. Şuradan kaldırdım. Şimdi ilk açtığınızda bu geliyordur. Yeni bir sekme açılıyordur veya başka bir site açılıyordur. Bunu nasıl düzelteceğiz? İlk açtığımızda şu sağ üst köşede bulunan 3 noktaya tıklıyorum. Ayarlar diyorum. Sol menüde başlangıçta seçeneği bulunmakta. Tıklıyorum. Burada 3 seçenek karşılamakta bizi. Yeni sekme sayfasında aç. Kaldığım yerden devam et. Belirli bir sayfa diyor bir de. Yeni sekme dediği az önce açtığım gibi yeni bir sekmede açacak. Kaldığım yerden dediği ise atıyorum YouTube'a girmişsiniz ve YouTube üzerindeyken o sayfayı kapatmışsınızdır. Tekrar tarayıcıyı açtığınızda YouTube üzerinden devam edecek. Açtığınız sayfa üzerinden devam edecek. Kaldığım yerden devam et seçeneği. Belli bir sayfa dediğimizde ise artık buraya Google'umuzu ekleyebiliriz. Yani yeni sayfa ekle diyorum. Buraya geliyorum. www.google.com adresini yazdım. Ekle seçeneğine tıklıyorum. Burada istenmeyen sayfalar olabilir. Örneğin ben açtığımda yeni sekme geliyordu. Ancak sizde daha farklı şeyler de gelebilir. Farklı bir web sayfası veya Bing, Yahoo gibi. Bunları da yine aynı şekilde kaldırabiliyorsunuz. Şurada 3 nokta var. Buradan kaldır dediğinizde onları da kaldırmış olabiliyorsunuz. Kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Böylelikle artık Google sayfası geliyor karşıma. Bir sonraki tarayıcımız Microsoft Edge üzerinde deneyelim. Tıklıyorum. Burada da yine yeni sekme üzerinde şöyle geliyor. Bunu nasıl düzelteceğiz? Yine sağ üst köşede 3 nokta var. Buna tıklıyorum. Hemen aşağıda ayarlar seçeneği var. Tıklıyorum. Burada da yine sol köşede menüler mevcut. Başlangıç sırasında seçeneğine tıklıyorum. Yeni sekme kaldığı yerden veya belirli bir sayfa diyor. Yine aynı özellikler mevcut. Yeni bir sekme üzerinden açıyor. Yani tıkladım. Bunun gibi ilk açtığımda açıyor. Kaldığım yerde yine aynı şekilde bir sayfa açmışsınızdır, kapatmışsınızdır o sıra tarayıcıyı. Tekrar açtığınızda o sayfa üzerinden devam ediyor. Belli bir sayfa aç dediğimizde tıklıyorum tekrar buraya ve şurada yeni bir sayfa ekle seçeneği var ve buna tıklıyorum. Artık URL'mi yazıyorum. www.google.com Ve ekle diyorum. Ekle dedikten sonra eklemiş oluyor. Siz de burada farklı bir yine aynı şekilde Yahoo, Bing veya farklı bir Yandex gibi arama motorları da olabilir. Yine burada 3 noktaya tıklayıp sil demeniz yeterli olacaktır. Sayfayı kapatıyorum. Microsoft Edge'i çalıştırıyorum. Artık Google üzerinden açmış oldu. Bu video bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere.